Ondan size mesaj var. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir açılımla gelmişim. Bakalım ondan size ne mesaj var. Unutmayın ki genel bakımda herkes de kendisini göstermemesi normal. Bunun için şahsi bakımlar var. Şahsen bakım için beni arıyorsunuz. Nazlı abla şahsi bakım yaptırmak istiyorum diyorsunuz. Şahsi bakımın açılımı görüntülü. Sizinle tete-a-tet yapıyorum. Erkeklere görüntülü iş yapmıyorum. Ee, yorulmuşum artık bu hakta konuşmaktan. Ben kendim hakkında bilgi vermeliyim. Vermek zorundayım ki karşı taraf gelen bilsin ki kimle muhataptır. Ben Hristiyan büyücüsüyüm, yaşam koçuyum. Naz Dünyası yetmiş yedi Instagram sayfasının büyük bir milyonluk sayfanın sahibiyim. Yaşam koçu Naz Dünyası yetmiş yedi şirketin sahibiyim. Resmi şekilde devlette çalışıyorum. Ee, arkadaşlar kendim pedagog psikologum. Azerbaycan Devlet Pedagoji Üniversitesi'ni bitirmişim. Bunun hakkında niye bilgi veriyorum demeyesiniz ki cahil hacı hocadır. Aa, bıkmışız bunlardan. Ben de onlardan bıkmışım. Hangi büyüleri yapıyorum? Hristiyan büyüler dediğimizde neyi kastediyorum? Yahudi, Rus, şaman, Gürcü, esasen vudu bebeklerle karşı tarafın cinselliğini, peynini, kalbini size bağlıyorum. Ömrünün sonuna kadar insan istese de sizden vazgeçemiyor. Hatta öyle bir duruma gelebilir ki musallat olabilir size. Siz başkasıyla evlenip gitseniz de sizden el çekmez. Ona göre düşünerek gelin. Bu bir çok ağır büyülerden biridir vudu bebek. Bununla beraber ayırma işlemleri, boşandırma ya da ayırıp bağlama. E, vudu bebeklerden başka yumurta büyüleriyle, mum bebeklerle çalışıyorum. Mum büyülerle çalışıyorum. E, Hristiyan e, mumlarıyla, içinde yağlarla, otlarla. Bunlar hakkında Instagram'da büyük videolarım var. Her defasında aynı şeyleri konuşmak hoşuma gitmiyor. Yoruluyorum ben de sizden. Mahkeme kazanmaları, alkol, esrar temizlemesi, çocuk ahlakı, beyin geriliği olan çocuklar, çocuk hastalıkları, büyük hastalıkları, borcun geri verilmesi, yol açılımları, iş yolları, aklınıza gelecek bütün büyüleri, çakra temizliğiydi. Burada sayamadığım başka başka büyüler var ki benimle iletişime geçmek isteyenler iki WhatsApp numaram aktiftir. Bütün TikTok, Instagram profil resimlerimin altında profil resmim, benim resmim altından, yani profil sözünü de anlamıyorlar. Ya o kadar vaziyet gergindir ki cahillik konusunda. Profil resmi nedir onu anlamıyorlar. Yani bildiğin geride kalmış çöllükte yaşayan insanların haline gelmişsiniz. Okumamış, cahillik basmış. Ben her zaman söylüyorum, cahillik bir milletin sonudur. Bitti. İletişime geçmek isteyenler iki WhatsApp numaram aktiftir ya da ki Instagram Naz Dünyası yetmiş yedi'den iletişime geçebilirsiniz. Geçelim açılımıza, bir bakalım. Ondan sana ne mesaj var? Niyet edin kendinizi, karşı tarafı. Ondan sana ne mesaj var? Bakalım. Kimdir gelen?
Kadındır. Bakanların çoxu kadındır şu an. Annedir. Evet, iki üç tane çocuğu var. Sizden konuşuyorum. Şu an o kadar paraya ihtiyacım var. Ama bu öyle bir para değil ki yemek yiyeyim, karnım, karnımı doyuzdurayım. Hadi, ha, başka bir, hayır, başka bir şey. Yorgunum, kusura bakmayın. Sabah sabah o kadar işim gücüm olur. İnanın ki saat üçten dörtten yazanlar var, o kadar. Yok, bu öyle bir şey. Kadının senin yani borcun çoktur. Bu borcu kapatmak istiyorsun anladığım kadarıyla. Evlisin. Evlisin ama evlilik gibi bir evlilik değil bu. Yani evli sayılmıyorsun yani. Çok yaralı bir kadınsın, çok üzgünsün, çok incitilmişsin, çok ihanet olunmuşsun, çok ihanet edipler sana ama onunla belə çok zəhimli bir kadınsın. Yani hiç düşmemişsin, hiç yani kırılmamışsın. Hala ayakta durabiliyorsun. Seni bir erkek takip ediyor. Anladığım kadarıyla içinde tuttuğun bir erkektir. Yani kalbinde tuttuğun, şu an niyet ettiğin bir erkek. Bayağı zamandır onun yolunu bekliyorsun. Bunun yaşı var, səndən büyüktür. Nereden baksan yeddi səkkiz yaş büyüktür, o kadar. İsmindeki harflere bakalım. Deməli U, D ve E. U, D, E ismindeki harfler. Yaşı da var hardasa qırxı keçib. Evet. Yaşı var qırxı keçib. Səndən yaşda böyükdür. qırx səkkiz, qırx doqquz, belə əlli. Hmm, hareketli bir erkektir. Yani yaşına baxmayaraq belə daha aktiv bir erkektir. Her anlamda, hem cinsel hem yaşam konusunda. Ee, və sən ondan yaşda küçük olsan da sənin də zihin olaraq yaşın ona yaxındır. Anladın? Sən də yaşlanmışsın zihin olaraq. Ama anne olabilirsin bundan sonra yenə. üç tane, dörd tane çocuğun var, yenə anne olma izin var, yani ihtimal var. Bu adamla birbirinizi çok sevmişsiniz bir ara ama bu sevgi kaybolmuş, gitmiş. Yeniden şans olabilir mi sorusuna evet derim ben. Evet. He, demeli. Bu adam kendisi senden küsüp gitmiş ama geri dönüşü var, biliyor musun? Kendisi gitmiş, geri dönüşü var. Evet, geri dönürse neyle dönür? Ve çok güzel aşkla dönür. Biliyorsunuz da ba bade, bardak bunlar hepsi aşk kartlarıdır. Cinsel istek. Seni başka bir erkek de seviyor. Bunda senin kalbin yoktur ama adamın sende gözü var bayağı, bilesin. Bu adam sana gelecek çünkü büyü yaptırmışsın sen buna. Gelişi var. Seni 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 büyü yaptırmışsın onun. Gelişi var. Gittiği gibi de gelecek. Ne zaman gelecek? Ayın ikisini gösterir. Gelen ayın ikisi. Gəlin ayın ikisi ondan bir haber bekle. Bir tanem geleceğim var mı diyeyim. Olabilir. Kötü bir diyeyim ki birbirinize çok uygunsunuz. Onun bir şey diyemem ama sohbetiniz çok güzel tutuyor. Evet, yani geleceği bir yerde yaşayabilirsiniz. Şey değil yani Allah onaylamamış demiyorum. Mutlu olma ihtimali büyüktür. Alın, kabul edin.